Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Rhea Sharma kimdir? Kum Kum Bhagya'da Anjali Sharma karakterini canlandıran Hintli oyuncu Rhea Sharma kimdir? Hintli oyuncu yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte Mumbai, Maharashtra, Hindistan'da doğdu. iki bin yirmi tarihine göre yaşı yirmi beş, takma adı Mişti. Boyu bir altmış sekiz, kilosu elli iki. Göz ve saç rengi siyah, burcu aslan. İlk televizyon dizisi Ik Na Karo Na Mujhe Pyar, iki bin on dört iki bin on beş yapımı. Dini Hinduizm, hobileri seyahat etmek. Rhea, Rajasthan'ın Jhunjhunu bölgesinde yaşayan bir Marwani ailesinden geliyor. Televizyon sektörüne katılmadan önce çeşitli televizyon reklamlarında yer aldı. Ailesi hakkında bilgi: babasının adı Pawan Sharma, annesinin adı Rinu Sharma. En sevdiği renkler beyaz ve kırmızı. En sevdiği yemek biryani. iki bin on yedi Altın Ödülleri'nde en iyi çıkış yapan kadın ödülüne aday gösterildi. Oyuncu şu an Yeh Rishtey Hain Pyaar Ke dizisinde rol alıyor. Dizinin reytingleri çok iyi ve dizi bir senesini doldurdu. Dizideki rol arkadaşı Shaheer Sheikh ile olan kimyası izleyicinin diziyi sevme sebeplerinden biri. Hayranları onların sevgili olduğunu düşünüyor. Ama onlar sadece arkadaş olduklarını söylüyorlar. Bir röportajında oyuncu, Şahir ve ben sadece arkadaşız. Dizimiz bir yılı doldurdu. Bu bir yıldan önce bile bütün oyuncu kadrosu ile bir aile gibi olduk. Bu yüzden asla birinin diğerinden daha fazla deneyime sahip olduğu havasına girmiyoruz. İlişkimiz çok samimi dedi.